Yağ satarım, bal satarım. Geniş bir bahçe içinde oynanır. Öncelikle bir halka oluşturulur. Oynayanların yüzü halkanın içine dönük olur. Oyunculardan birisi ebe olarak belirlenir. Eline bir mendil alır ve halkada oturan arkadaşlarının etrafında koşmaya başlar. Koşarken de "Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım" diye şarkı söyler. Elindeki mendili de bir arkadaşının arkasına koyar. Arkasına mendil konan oyuncu fark etmezse ebe mendili alıp arkadaşının sırtına hafifçe dokunur. Bu arada arkasına mendil konan çocuk kaçmaya başlar. Ebe mendili başka bir arkadaşının arkasına koyar. O da fark etmezse mendille o kişinin peşinden koşar. Mendili fark ederse bu kez o oyuncu ebeyi kovalamaya başlar. Bu kovalama sırasında kaçıp halkanın boş yerine oturan kişi kurtulmuş olur. Mendil kimin elinde kaldıysa o yeni ebe olur. Ali Eren, hem eğlen hem öğren.